Arkadaşlar ben bugün güzel bir havalı olmayı internetten yazdım. Bakın ne çıktı. Ne çıktı bilemezsiniz. Bakın nerede şu vardı. Şimdi böyle bir fincan alın dedi ama böyle gözükmüyor. Öyle bir rengi var ki çok güzel. Şey var. Şurada. İşte öyle yapın dedi. Saçı söylemedi, ben böyle yaptım. Normalde böyle yapıp toplu da yapabilirdim ama canım istemedi. Şimdi siyah giyinin dedi, bakın böyle. Üstümü gördünüz sonuçta, altım. Böyle. Böyle yaparsam böyle siyah. Saçınızı taradım, saradım böyle. Gözlük bile takın dedi. Bu kadar yani. Bakın. Bakın. Ay. Böyle yapın dedi. Arkadaşlar bu arada abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Eğer 8 milyon olursa belki sizin adreslerini atarsanız size belki hediye gönderebilirim. Ama bayağı abone ve like atana veririm. Görüşürüz.